Merhaba arkadaşlar, bizim çiftlik kanalına hoş geldiniz. Sizinle bugün civcivlerimizi çekeceğiz. Bu kanalda bugün ilk videomuz olacak. Acemiliklerimiz biraz var, kusura bakmayın. Civciv videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, civcivlerimizin olduğu bölgeye gidiyoruz. Şuradan ışığımızı yakalım. Şuradan kapıyı açalım. Evet arkadaşlar, bunlar civcivlerimiz. Bunlar Hint tavuğumun civcivleri ama Hint tavuğum bunları öldürdüğü için başka bir tavuğa annelik yaptırıyoruz. Bunlar arkadaşlar 15-20 günlük daha küçük civcivler. İçlerinde bir iki tane cins olmayan civcivlerimiz de bulunuyor. Bunların birkaç tanesini arkadaşlara söz verdik. Burada 19 tane civciv var. İnşallah ölmeyen geri kalanlar da bizim. Allah kısmet ederse. Evet arkadaşlar. Diğer hayvanlarımızı görmek için başka bölümlere doğru gidelim. Civcivlerimiz bu kadardı. Evet arkadaşlar. Bunlar keçilerimiz. Karadayı, sarı olan. Arkadaşlar bunlar kısmet olursa Kurban Bayramı'nda keseceğiz. Kurbanlıklarımız. Böyle. Gazlarımıza gelelim. Maviş. Arkadaşlar bu kafasını bana doğru kaldıran Maviş. Grubun en büyük üyesi. Bunların babaları oluyor. Arkadaşlar Boncuk da buradaydı ama yeni civciv çıkarmış Boncuk. Herhalde onları yayıyor. Arkadaşlar şu 5 tanesi ortadaki 2 aylık civcivlerimiz. Gaz civcivleri. Arkadaşlar bu geçen yılki gaz civcivimiz. Bu yıl 1 yaşında oldu. Böyle gazlarımızda. Şimdi ördeklerimize geçelim.
3 tane ördeğimiz burada. Bir tanesi de kuluçkaya yatıyor. Onunla çekelim arkadaşlar kuluçkaya yatan civcivlerimizi. İnşallah o da 10 gün sonra çıkacak. Onun da bir videosunu sizinle atarız. Karadayı alsın. Gel oğlum. Karadayı da arkadaşlar böyle kendini sevdirmeye geliyor bana. Kafasını kaşımamı istiyor. Aslan oğlum. Paşam. Arkadaşlar bunlar da amcamgilin hayvanları. Şöyle çekeyim. Dur oğlum. Kazağımı çiğniyor arkadaşlar. Kuluçkaya yatan ördeğimizi size göstereyim arkadaşlar. O da burada kuluçkaya yatıyor. İnşallah 10 gün sonra civcivlerimiz çıkacak. Kızım. Evet. Arkadaşlar hindi cücüklerimiz var hindilerle. İsterseniz oraya doğru gidelim. Bu ilk videomuz arkadaşlar. Biraz heyecanlıyım. İnşallah diğer videolarda telafi etmeye çalışacağım heyecanımı. Evet arkadaşlar. Hindilerimizin olduğu bölgeye geldik. Bunlar hindi cücüklerimiz. Gel. Arkadaşlar bunlar da aynı şekilde bir aylık hindi yavrularımız. 11 tane kendileri. 12 taneydi. Bir tanesi kaybettik. Kaybettik. Dışarı çıkmış. Gelincik diye bir hayvan var. O gelip yiyor. Maalesef. O yüzden bir tanesini kaybettik. İnşallah bunlar büyüyecek. Aşağıda bayram var, pamuk var. Onların yanına gidelim isterseniz. Diğer hayvanlarımız. Yavaştan gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar buradan görüküyor hayvanlarımız. Oraya doğru gideceğiz. Hadi gidelim bakalım.
Karadayı. <laughs> Arkadaşlar gazlarımız burada. Tarlaya gelip yaylıyorlar da sıcak diye mi geldiler? Yoksa bu vakitte burada olmazlardı. Arkadaşlar bizim bulunduğumuz bölgelerde böyle yeşil bir alan. Evet. Boş arazi arkadaşlar. Hayvan yetiştiriciliği için güzel bir yer. Bunlar da kuzenimin küçük tosunu. Bu da annesi. Adını bilmiyorum. Arkadaşlar büyük hindilerimiz de burada. Arkadaşlar az önce gördüğünüz cücük civcivlerin babası da burada. Evet biz Bayram ve Kartopu'nun yanına gidelim annesi. Arkadaşlar Narin de burada arkadaşlar. Bu da gebe arkadaşlar. Bayram geliyor yanımıza hemen. Narin gebe arkadaşlar. 2-3 güne kadar yavrusunu bekliyoruz inşallah. Bir şey olmazsa. Bu da Bayram arkadaşlar. Oğlum Bayram. İnsanlar oynamayı çok seviyor arkadaşlar Bayram. Hadi Mikail'e gitme Mikail'e. Bayram. Arkadaşlar kucağımıza geliyor kendisi. Gel oğlum. Bu da 18 günlük arkadaşlar. Kartopunun yavrusu. Narin inşallah arkadaşlar birkaç güne kadar yavrusunun olmasını bekliyoruz. Kısmet olursa. Arkadaşlar size olduğumuz bölgeleri böyle ufak tefek çekmeye çalışacağım. Bayram. Dur oğlum.
Böyle yeşil bir alan arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İnşallah diğer videolarımızda civcivlerimizi, kuluçkaya yatan ördeğimizin yavrularını, narin yavrusunu inşallah sizinle paylaşacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.